Vakıf edilen bu tekkenin mallarının çoğu vakıftır. Ümmeti Muhammed hayır vermiştir. Başında olan çobanlar helaldir, haramdır, hakkını yerine sarf etmezse vakıf malından en şiddetli azap görürler. Vakıf malı zordur, yetim malı zordur. İkisinin affı zordur. Vakıf malında bütün ümmeti Muhammed'in hakkı vardır. Bu tekkenin içinde bütün ümmeti Muhammed'in hakkı vardır. Fiyaka satmaya, caka satmaya gelmez. Kendini beğenmiş diye gelmez. Tevazu, tazarru, niyaz ile hizmet etmek lazım gelir. Malına kendi canından çok hizmet etmek lazım gelir. Çünkü senin malın zayi olsa nefsin sorumlu. Buranın malı zayi olsa vakıf malıdır. Bütün ümmeti Muhammed'in hakkı hukuku vardır. Kardeşlerim zordur. Nice, nice azaplar vardır.